Pikado'yu atlamayalım. Şu resort'u atlayalım mı ya? Ne diyorsunuz? Erken ölürüz belki.
Bana fark etmez, atlayın.
Ben her türlü vururum diyorsun ha?
Aynen öyle.
Neyse bugün win aldık arkadaşlar. Yani winimizi de aldık Allah'a şükür. Uzaklara uçma kuşum. Emre gitti mi Emre? Sessiz bir insan Emre. Win'i görmedi değil mi o? Yusuf Lara'ya abonelik et. 7. Aboneliği Lara'ya abonelik etmiş. Kesene bereket. Yusuf'cum. Kardeşim sen öğrencisin. Paran cebinde kalsın. Ay çok kötü atladım ya. Öğrenci kardeşler paranız cebinizde kalsın.
Ben artık öğrenci değilim.
Berat sen atabilirsin.
Ben atarım.
Kardeşim sana zahmet bir 800 bitlik bir açımız var.
Adam indi adam. Adam açık bırakacak şimdi. <laughs>
Allah'ım silah yok.
Orak aldım. Bu da yakın dövüş silahı yani çok şey etmedim.
Oğlum bu nasıl bir yer?
Karla SKS var, sorun olur mu?
Bende de kar var. Lan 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 beni niye vuruyorsun?
Onur abi ne yapıyor?
Ne varsa topladım yerde. Berat Mehmet'i yediler. Ulan ne kadar ağır sıkıyormuş bu silah. Allah'ım kar ver kar, sadece kar ver. Berat geliyorum. Vurmuşum onu ha. Mehmet çipini aldım kardeşim.
Ne biçim yer bu ya? Mehmet'i kaldırabiliriz Bero. Ama adamları bitirelim. Vurdun mu lan? Sen mi attın onu?
Hayır.
Aha adam aşağıda. Tam aşağımda gördüm. Bero Mehmet'i kaldıracağım da oraya bana sis lazım ya. İçeride adam var. Tepede Bero. Yukarıda. Yukarı çıkmamız lazım. Kardeşim bu nasıl bina ya? Hiç bilmiyorum ki burayı. Tek o taraftan mı çıkılıyor lan buraya? Ha buradan da çıkılıyor Bero gel.
Nerede?
Burada burada işaretimde. İki kişiler. İki kişiler. Seni bekliyor. Biri pikleyecek. Pikledi. Şurada.
Berat geri çekil, geri çekil. Alan attım.
İkisi de alanı yiyor. Biri şu dipte.
Ben
Ben öleceğim. Alan öleceğim.
seni şey alacağım, şeyini kaldıracağım.
İkisinin de canı gidiyor Onur abi.
Biri gidiyor zaten. Öldü ikisi de. Seni de kaldıralım. Hadi bakalım. Yusufçuğum görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet. Geldiğin için sağ ol. Yusuf buraya gelmezsiniz değil mi? Yok, buraya zaten gelemezsiniz. Ben buradan gideyim.
Nasıl taktik ama Berat'ı da öldürdüm ama arada ikisini de aldık. Kar zaten var ya Yağmur, karın en sevdiği şey reload sesi, o yüzden kar oynuyorum. Çok hoşuma gidiyor. Berat kaç saniyede geri dönüyor? Ha, aynı anda dönüyorsunuz.
Yok.
Peki ben ölürsem geri dönmeniz duruyor mu?
Hayır.
Bu mavi alanı diyorsan burada hasar görüyoruz. Diğer şeyi diyorsan onları kaldırıyoruz. Ha, oradan şey yapıyoruz işte. Kaldırıyoruz onu. Diriltme yeri. Çiplerini alıyorum ya, oradan diriltiyorum. Sonradan geldi PUBG'ye. Bence iyi oldu ya.
Energon, Energon. Energon diyoruz ya.
Diriltici. <laughs> Diriliş PUBG. Oyda. Yeni içerik. Oyda.
Atla.
Kardeşim ben ne kadar uzaktayım ya. Hala gelemedim alana.
Ulan paraşüt.
Paraşüt yok zannettim ben. Vallahi spor yaptık ya. Hala gidemedik baksanıza. Siz nereye gidiyorsunuz Berat?
Ben buradayım.
Siz niye ayrı ayrı yerlere atladınız?
O Mehmet çok uzağa atladı.
Şuradan bir araba dızlayalım. Ve ben de taklattım. Ha, Mehmet kopmuş gene.
Mehmet
Bero!
Efendim?
Geliyorum. Diren Mehmet be. Ulan ne çekti bu çocuk çileği ya. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. Bero biz senden yakınız. Mehmet ölecek gene. Ho, birini vurdun lan.
Evet.
Neredeler?
Etrafımdan geçen geçene.
Sana doğru koşuyorum. Mehmet koptu. Mehmet dayanamadı be Yağmur. Ha, araba geliyor Bero. Araba gidiyor Bero. Gelmiyor. Ya kardeşim Hüseyin Bolt'a döndüm sürekli koş koş koş.
Allah Allah! Çatışmaya bak! Araba savaşları.
Geldi bana.
Sen nereden sıkıyorsun lan bana?
Öyle.
Öyle öyle Berat düştüm. Ama safe'im yok, safe'im, safe'im, sıkıntı yok.
Ölme. Ölme.
Ama sis at, sis at. Onlar ölecek, ölecek, alandan ölecek. Görmedim herifi kaç saat ya.
Delecekler. Bomba.
Allah'a emanet yaşıyorum Berat. Woo!
Boost lazım bana.
Bero pusalım mı, pusalım mı?
Geldi. Geldi. Geldi geldi ses.
Gel bana, gel bana, gel bana. Alan geldi. Alanı öleceğiz. Bu alan çok vuracak.
Araba gidiyor. Ben aşağı koşuyorum. Gel gel aşağı gidelim.
Bunlar alana ölür gibi geliyor bana ama. Şuradaki evlere gidecek bunlar.
Gitti.
Berat bizim gidecek başka yerimiz yok. Helal lan.
Bir düştü. İki düştü. Bana sıkan.
Arkamız, arkamız, arkamız. Ulan sen hala nasıl ölmedin? Korkudan tutunemedim ya. Oha kask gitti.
Karşımızda tek bir kişi var. Ama o da.
Allah'ım her yerden yiyorum. Lan nereye geldik böyle ya?
Şu an sağ evimizde bir kişi var. Onu oynamamız lazım.
Vallahi. Berat şurada uzaktan sıkan var bir de. Göremedim.
Gel gel benimle oyna da. Şu herifi indirelim. Sonra da adamların lootunu almamız gerekiyor.
Bero şey var mı? Kör etme.
Yok.
O zaman ölebiliriz.
Bura boş. Burada.
Kaçmış olabilir mi?
Olabilir. Aa, öteki bina, bir tane daha bina var. Orada arkadaşlarının loot'u var.
Alan bize değil ha. Aa şurada şurada Bero. Şuraya girdi. İşaretime bak. İşaretime girdi.
Ana.
Öldürdüm Berat. Başta kötü sıktım da.
Geliyorum. Onun boost'u varsa bana lazım.
Al busunu.
Allah'ım.
Ya habire ne çok koştum ben ya. Bir el bize verdi ya alanı full. Şimdi öcünü alıyor. Gördüm onu. Body shot yedi. Bero buradan sonra öldük. Kurtuluşumuz yok.
Şu kaya.
Ola kaya alan ol, kaya alan ol. Allah'ım. <laughs> Body shot yedi. Gelmez o bize.
Can basıyorum.
Allah'ım kayayı vurduk. Paraşütlü adamlar geliyor onun arkasına. Ne yapacağız?
Bunlara rushlayacağız.
Bero koş.
Kayada. Helal.
Lan panik yaptım bir an.
Motorumuz var.
Sis ver, sis ver, sis ver, sis ver. Yok, sisleri yok. Berat motoru alsana. Gidelim.
Arkada o, arkada.
Nerede arkada?
Şurada. Arka tarafta.
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious.
Yelek lazım.
Allah'ım ya.
Aha. Lan lan lan.
Berat alan geliyor Berat. Allah! Ulan Berat pusmuş buraya. Burada burada. Tam şeyde, işaretimde. İşaretme, acele etme. Kamuflajlı, dikkat et. Helal helal helal, kaldır kaldır kaldır. <laughs> Yeleği var mı bunun? Yeleği yok. Kaskını aldım. Vallahi <laughs> full heyecan ya. Aha yelek. Bero düşme.
2 seconds later.
Düştüm. Biri yedi de.
Ama düşme dedim.
Tamam gel gel. Geliriz. Öte sağ tarafa geçmemiz lazım.
Vallahi adamın canı bir kaldı.
Hadi. Ben düştüm.
Aa ulan aa.
Ah be.
Aa.